Hayat sıklıkla önceliklerimizi ve karar verme yeteneklerimizi zorlayan karmaşık ikilemler sunar. Fırtınalı bir gecede araba kullandığınızı ve hayatları derinlemesine etkileyebilecek bir kararla karşı karşıya olduğunuzu hayal edin. Bir otobüs durağının yanından geçtiğinizde otobüsü bekleyen üç kişiyi görüyorsunuz. Ölmek üzere gibi görünen yaşlı bir kadın. Bir zamanlar hayatınızı kurtaran eski bir arkadaş. Hayalini kurduğunuz mükemmel partner. Sadece bir koltuk var. Bu durumu geçmişte bir iş görüşmesinde sorulursa ne olur? Yaşlı kadını alarak onu kurtarabilir ya da hayatınızı kurtaran arkadaşı seçebilirsiniz ama mükemmel partnerinizi kaybedebilirsiniz. Mükemmel cevap şu olabilir: anahtarları eski arkadaşıma veririm, yaşlı kadını hastaneye götürmesine izin veririm, ben de rüya partnerimle otobüsü beklerim. Asıl zorluk geleneksel sınırların ötesine geçme ve herkese fayda sağlayan çözümler yaratmadır. Hayatın en zor seçimleri çoğu zaman yenilikçilik ve özveri gerektirir.